Merhaba arkadaşlar. Yeni bir kümes videomuzda daha beraberiz. Buraya ek kasalar yaptık. Diğer taraftan tabi getiriyoruz bunları bir yandan. Hem ahşap konsepte de uygun oldu. Ondan sonra getirdikten sonra yumurtlayan yavrularımız oldu. Şurada yumurta var. Şurada yumurta var, yemeğindiler şimdi onlar da. Ondan sonra şu en dipte bir tane yumurtlayan var. Şunlar. Şurada var. Şunlar da eş zaten yumurtlayacaklar inşallah. Bu şekilde burayı sırf hünkârı yaptık. Menekşe ile gül kurusu. Tabii bir tane burada boğma var. Şu yeni getirdiğimiz, evde bakıp da yeme düşürüp getirdiğimiz yavrulardan biri. Şöyle toprak koyduk. Şu semizotu. Bunu severler. Şu yine klasik yapmış olduğum çay posa, kına, tuz, hafif de şeker karışımı. Arada hafif zeytinyağı da atıyorum. Yani doğadan olan şeyler. Bura bu şekilde. Şu erkek biraz kırgındı. Bunun hem tedavisini yapıyorum hem de bununla eş olmasını istediğim için alıştırmaya çalışıyorum onları. Bura yine diğer taraf. Şu benim mi menekşelerin annesi, çam kabuğu, mor sümbüllü. Menekşeler diyor, mor sümbüllü çam kabuğu. Şu onun yavrusu yine. Şu onun eşi. Şu tek kaldı. Bunlar Arap. Bunlardan da yine tabi bitireceğiz, çıkaracağız aradan. Şu dolap da yine diğer taraftaydı. Bunu böyle buraya aldım. Eğer şöyle şey yakayım. Hoşuma giderse durur. Hoşuma gitmezse bunu alırım. Şu anda çok sıkıntılı görmüyorum. En azından şunun üstüne falan da tünüyorlar. Şöyle bir daha atayım, göstereyim.
Bu şekilde yine burada semizotu, çay posamız var. Suya e, vitamin şurubu koydum. Bebeklere verilende beş litreye iki kapak. Bunu da arada veriyorum. Hem tüy değişim zamanında iyi oluyor hem de içerisindeki vitaminler bunlara da oluyor. Şu beyazımızın altına bir tane hünkâr yavrusu sürdüm. Onu herhalde büyük ihtimal bakıcı olarak kullanabilirim. Yine orada diğer tarafta bir on beş tane yavrumuz kaldı. Onları da getireceğiz inşallah. Buraya tamamen bunları adapte edeceğiz. Onlar da eş. Çok fazla olmadı geleli. Adapte olmak istiyorlar. Bir türlü de bu kadar folluk bolluğunda yer seçemiyorlar kendilerine. Oradan oraya, oradan oraya atıyorlar. Havadar güzel oldu burası. Şşş! Şşş! Gel buraya. Gel buraya. Bizim köpekler yine bağırıyor. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Dışarıdan köpek geldi. Bunlar tabi zapt olmuyor. Gel buraya, gel buraya, gel, gel. Ateş buraya gel. Gel buraya. Gitme. Bunları da yerine bağlayayım. Bunların da yemeklerini koydum zaten yerine. Bunlar da davetsiz misafir oldu. Güvercinler çekerken bunlar çıktı meydana. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.